Bugün ben kereviz yemeği yapıyorum. 2 tane kereviz, 2 tane portakal, 2 tane havuç, bir tane soğan, 2-3 diş sarımsak, yarım bardak zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. Bunları bir kaşık da un. Tabii ki un şey için kerevizle patatesi onun içine limon sıkıp bekletiyorum. Ondan sonra sırasıyla yapıyorum. Gayet de güzel oluyor. Ben seviyorum. Karaciğer dostu. Sağlıklı bir besin. Ben çok seviyorum ama tabii ki herkes yemiyor. Ama böyle bir yapın, siz de beğeneceksiniz inşallah.